Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Arel?
Ee, cips yiyorum.
<laughs> Cips mi yiyor?
Yiyeceğim.
Bu cips biber var ya. Of. İlk on acı, ilk neydi? İlk on acı cipsin arasında olan bir cips değil mi?
Öyle. Evet.
Tadı nasıl?
Bilmiyorum daha.
Tamam, bir bak bakayım. Ay, tabağa koyduk ama. Neyle yiyeceksin?
Sen de ye. Bundan.
Otur ama niye kalktın ki? Heyecanlandın mı yanacağım diye? <laughs> Bak videodan kayboldu görüntün.
Bundan yoksa um,
Kürdanla yiyeceksin çünkü elini ellersen elin acı olur. O da gözüne falan değdiği zaman yıkasan da geçmez sanırım onun acısı. O yüzden kürdanla yiyoruz. Süt, süt istiyorum ya da su.
evet.
Ne istiyorsun?
Süt.
Süt. Acıya en iyi gelen şey sütmüş. O yüzden biz hemen ilk yardım bardağını hazırlayalım. Hazır mısın? Kaç tane yiyeceksin?
Yok. Ee, bir.
Nasıl?
Bir.
Bunu kaç paraya aldık?
Üç.
Üç değil.
Ee, üç yoksa bir şey.
Yoksa bir şey. Yoksa bir şey dediğin senin üç yetmiş dokuz muydu ya?
Evet.
üç, üç kırk dokuz muydu? üç buçuk euroydu falan herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Al. Sana süt. üç buçuk euro ne kadar yapıyor? dört lira desen otuz T L mi yapıyor? Her neyse hesabını siz yaparsınız. Evet, Arel şimdi başlayacak. Bismillahirrahmanirrahim de. Belki fazla yanmazsın.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bizim Bismillahirrahmanirrahim. Hop bidi. Attım ağzıma gitti boğazıma. Cüp bidiydi. Hadi söyle. Attım ağzıma gitti boğazına. <laughs> Çok mu acı? Hepsini içme ama kalsın biraz.
Çok acı.
Ama sen hemencik şey yaptın ya. Neydi onun ismi? Hemencik şey yaptın. Hemen sütü içtin. Daha bir tane yemedin. Oo. Bir tane sen bu kadar çok süt içersen bir, iki, üç, dört tane daha var tabağında. Bir litre süt, süt içersin. Oğlum ineğimiz yok ki sağalım. Mö de Arel. <laughs>
Böyle.
Evet. E, sütün hepsini içtin, öyle olmaz ki ama ya.
Evet Arel.
Sen ye.
Hayır ben yiyemem.
Niye?
Ben çünkü yemek istemiyorum. Arel bu... Sen bunu nerede gördün Arel? Bu cipsi?
Bir yerden görmedim. Ş- şey, e, Winkel'da gördüm.
Dükkanda gördün mü? Dükkana gitmeden önce nerede gördün ama? Sosyal medyada falan mı gördün?
Yok.
Nerede gördün?
E, TikTok.
İşte sosyal medya, TikTok işte o da aynısı.
Evet. Ya da bilmeyeceğim ya.
Çocuklar mı yiyordu, büyük insanlar mı yiyordu bu cipsi?
İnşallah.
Ama hangi insanlar? Büyük insanlar mı, küçük insanlar mı?
Büyük.
Büyük insanlar.
Evet.
O zaman bu cips sana göre değil mi yani?
Evet.
<laughs> Tamam fazla yeme, bir taneden bir şey olmaz. Sen zaten acı yiyen, yiyen birisin değil mi? Turşu falan yiyorsun. Acı biber turşusu falan.
Daha bir yiyeceğim.
Bir tane daha mı yiyeceksin?
Evet.
İstemiyorsan yeme. Maalesef sütün de bitmiş.
Çok acı.
Acı mı? Çünkü o neydi o biberin ismi ya? Aklıma gelmedi. Neydi o biberin ismi?
Carolina Reaper.
Carolina Reaper mı? Biberin ismi mi? Carolina Reaper.
Evet.
Nereden geliyor biber?
Amerikan'dan.
Biber.
Evet.
Hayır. Cips Amerika'dan geliyor.
Um,
Sen otur ama kalkma.
tamam.
Nereden geliyor şey o biber?
Um, e, Amerikan'dan bence.
Bence Amerika'dan cipsin kendisi geliyor ama o biberin yetiştiği ülke başka bir ülke bence.
Evet.
Google yapalım mı bir? Google nerede? Meksika. Biberin geldiği yer mi? Emin değiliz. Google'dan sorabiliriz aslında. Yeter mi?
Evet.
Yandın herhalde değil mi?
Evet.
<laughs>
Kafam gitti.
Kafan mı gitti?
Evet.
Kafanla yemedin ki sonra ağzını yedin. Ağzın yanması lazım.
Allah, ağzım gitti.
Ben, ben yemek istemiyorum. Acı.
Yiyorsa yapar.
Ne?
Bay bay arkadaşlar.
Kapatalım videoyu.
Evet.
Sen yandın herhalde.
Evet.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz de. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.